Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra karşınızdayım. Galiba iki haftadır video gelmiyordu. Bugün sizlerle bir makyaj videosu değil de bir inceleme videosu çekmeyi düşünüyorum. Tabii ki böyle sallarken gördünüz siz de ucunu. Bugün Simple'ın şu güneş kremini inceleyeceğiz. S P F otuz içerdiğini söylüyor. U V A, U V B ışınları, mavi ışık koruması falan diyor ve Pollution Protection diyor. O da ne demek tam bilmiyorum ama vitamin E, C falan bulunuyormuş içerisinde. Hemen şuradan okuyalım. Evet, okuyamıyoruz. Türkçesini yazmamışlar. Vallahi All day hydration diyor. Tüm gün nemli tutuyormuş. Prebiyotik içeriyormuş. Vitamin E, C varmış. S P F otuz varmış. Ee, öyle şey, Protect in Glow diye geçiyor zaten ismi. Netlerse netle canım benim. Yok. Netlememekte ısrarcıyız. Neyse. Protecting Glow diyor. Ee, aslında bunun bir nemlendiricisi var. Bir de şeyi var. Böyle serum gibi bir ürünü daha var. Ama onları alıp denemedim. Bugün sizlerle bunu deneyip göstereceğim. Öncesinde cildimi nemlendirdim tabii ki. Nemlendirici emilmesini bekledikten sonra bu güneş kremini kullanıyorum. Sizinle beraber uygulayalım. Yapısından falan bahsedeyim. Aslında bir süredir kullanıyordum. İlk izlenim videosu olmayacak. Daha çok inceleme videosu gibi olacak. O zaman gözlüğümüzü çıkaralım. Bir şu kremi sürelim. Gelelim. İki parmak kuralına göre güneş kremini uyguluyor musunuz? Bana şey gibi geliyor ya, aslında tamam iki parmak kuralıyla uygulamamız gerektiğini biliyorum ama hani olan güneş kremini yedirmek bile çok zor geliyor. Çünkü zor dağılıyor. Aslında o güneş kremi sadece yüzümüze değil, kulaklarımıza, evet kulak görmediyseniz göstereyim, boynumuza falan da uygulamamız gerekiyormuş. Bu şekilde kullanmamız gerekiyor. Hem süreyim hem yapısından bahsedeyim. Çok uzun bir video olacağını düşünmüyorum. En fazla on dakika olur. Tabii bilmiyorum on dakikada olur mu ama bakacağız. Allah. Sağa sola her tarafa gitti. Dur bakalım. Birazcık da boynuma ve kulaklarıma sürerim sonrasında. Önce şu olanı bir yedireyim. Aynaya bakarak. Saçlarımı kenara çekeyim. Saçlarıma bulaşmasından nefret ediyorum.
Hiç hoş bir görüntü olmuyor. Böyle gördüğünüz gibi hafif beyazlık bırakabilen bir güneş kremi. Bilmiyorum, e, aynadan bakınca yani şu sürmediğim tarafla karşılaştırırsam bir tık hafif beyazlık var gibi ama çok fazla kalan bir beyazlık değil. Ama bazı yerlerde e, topak gibi kalıyor ve e, sürmeye çalıştığınızda da şey oluyor, böyle pütür pütür e, bildiğiniz güneş kremi elinize dökülüyor, öyle söyleyeyim. Ya aslında anlaşabileceğimi düşünmüştüm, sevmiştim ama işte o pütürtülü görünümden dolayı bir miktar soğumuş olabilirim. E peki içinizde deneyen var mı bunu? Denediniz mi? Memnun kaldınız mı? E, hangi cilt yapısına sahipsiniz? Gözü de çok az yaktığını söyleyebilirim. Hiç yakmıyor diyemem. Çok az yakıyor yani. Gelirse ya da gözünüz sulanırsa falan. Öyle. Arkadaşlar gösterebilecek miyim bilmiyorum ama bir saniye şöyle elimi netler mi acaba? Görünüyor mu? E şu, şurada bazı yerlerde topak topak kaldı. Tam soyulmadı ama biraz topak topak kalma durumu var ne yazık ki. O ben bu elimi hiç... Ah. Evet, şimdi göstereceğim söylediğim şeyi. Görüyorsunuz değil mi şu topak topaklı? Evet, belli oluyor kamerada. Bayağı ben de kameranın içine girdim size göstereceğim diye. Hemen şuradan da göstereyim. Ee, buradan da gözüküyor. İşte dediğim bu durum yaşanıyor maalesef ki bu güneş kreminde. Böyle hani aşırı glowy bir, bir bitişi yok. Hani böyle protect and glow demesine rağmen hafif böyle hani sanki cildinizin kendi parlaklığıymış gibi doğal bir parlaklık veriyor. Ee, o şekilde. Birazcık daha boyun ve kulağımıza geçelim çünkü az oldu. Yeterince sürmedik. Birazcık da buralarda parçalansın <laughs> diyormuşum. Allah'ım. Hani tekrar güneş kremi almayı düşünüyorum ama hani elimde şunu da bitirmeden yeni bir güneş kremine de geçmek istemiyorum açıkçası. En azından diyorum şimdi bir kullanayım sonra falan. Arkadaşlar demin nerede kaldım bilmiyorum. Telefon çaldı. Telefon çalınca da bir önceki videoyu kaydetmiş. Ben kaydetmez hani kaldığım yerden devam ederim diye düşünmüştüm ama ne yazık ki öyle olmadı. Neyse ben kremi sürdüm. Bir beş dakika geçti mi emin değilim. Böyle çok hafif bir yapışkanlık hissi var. E, makyaj bazı olarak da kullanabilirsiniz. Tabii ki eğer sizde böyle pütür pütür soyulma şeyini, efektini yapmazsa. Biraz yaklaşayım. E, yüzümde şu an güneş kremi hariç hiçbir şey yok. Böyle hani yakından nasıl ışıldadığını, çok böyle sanki glow glow parlıyormuşçasına. Hani böyle doğal bir parlaklığı olduğunu size yakından göstereyim. Şöyle.
Bu şekilde yani. Bilmiyorum, hani elimdeki ürün bitince bir daha şans vereceğimi düşünmüyorum. Aslında sivilce yapmaması falan hoşuma giden bir özelliği olmuştu ama ne yazık ki S P F elli içeren bir ürüne bakacağım mutlaka. Aklımda birkaç tane güneş kremi var. Muhtemelen onları kullanırım. Ee, öyle. Ee, benim videom bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, like atmayı falan unutmayın. İsterseniz yorum da atabilirsiniz tabii ki. Yani gönlünüzden nasıl geçiyorsa. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.